Elimizde sekiz farklı boya kalemi var. üç ve altı numaralı kareleri bu sekiz renkten biriyle boyayabilirim. Yani sekiz durum var üç ve altıyı boyayabileceğim. Geriye kalan kutular, yani üç ve altıyı boyadıktan sonra her biri farklı renkte olduğu için bir tane boyayı kullandığımdan dolayı diğer dört kutu için bakın yedi, altı, beş, dört durum ortaya çıkmış olur. Dolayısıyla bu işlemi yaptığım zaman cevap altı bin yedi yüz yirmi olarak elde edilir. altı rakamdan üç basamaklı sayılar yazacağız. üç tane rakam seçmemiz lazım önce. İçinde üç ve dört olacak. üç ve dördün yanına bir tane rakam seçeceğim. bir, iki, beş, altıdan. Dolayısıyla dört durum ortaya çıkmış oluyor. üç, dört, bir örneğin. Tabi bu seçme. Yani üç tane rakamı seçtik ama bir de bunların kendi içinde sıralaması var. üç yüz kırk bir, dört yüz on üç, işte yüz kırk üç gibi üç faktöriyelde bu kadar sıralama. dört durum için üç faktöriyel farklı rakam elde edeceğimizden dolayı dört çarpı altıdan cevabı yirmi dört olarak bulmuş oluruz. Kümesinin elemanları kullanılarak rakamları birbirinden farklı olan dört basamaklı sayılar yazacağız. Rakamları birbirinden farklı. Bir kere binler basamağına sıfır gelemez. dört rakamdan birini seçebilirim. Şimdi bu dört rakamdan birini seçtikten sonra geriye dört rakam kalıyor. Çünkü buraya sıfır da gelebilir. Sonra rakamları farklı dediğinden dolayı üç, buraya da iki rakam gelir seçebileceğimiz. Bu durumda kaç farklı sayı yazabiliyorum? on altı çarpı altıdan doksan altı farklı sayı yazabiliyorum. birden doksana kadar olan sayılar ayrı ayrı doksan topun üzerine yazılıyor. Şimdi altıya kalansız bö-, bölünebilen kaç tane sayı olduğunu doksanı direkt altıya bölerek bulabiliriz. doksan da dahil olmak üzere on beş tane. Dolayısıyla doksandan on beşi çıkarırsak yetmiş beş tanesi altıya kalansız bölünmez. E, yetmiş beş tanesinin de altıya kalansız bölünmeyen bir sayı çektiğimizi düşünürsek en kötü ihtimalle o zaman yetmiş altıncı sayının kesin altıya bölünmesi gerekir. Cevap E şıkkıdır.
Çarpımları altmış yapan üç tane rakam bulmamız lazım arkadaşlar. Mesela ne olabilir? üç, dört ve beşin çarpımı altmış oluyor. Ondan sonra altı çarpı iki çarpı beş yine altmış oluyor. Başka da üç tane rakamı çarptığımızda altmış olan, yani bir çarpı altı çarpı on diyemeyiz çünkü on rakam değil. Sadece bu ikisi var. Ee, üç, dört, beşi seçtiğimiz zaman kaç tane üç basamaklı sayı ortaya çıkar? üç faktöriyel, yani altı tane. Çünkü bunların yer değiştirmesi durumu söz konusu. Bunun için de yine altı tane. on iki tane sayı elde etmiş oluyoruz.